Ömrün boyunca geçineceğini yoruluncaya kadar arayacaksın. Ya nasıl bir aileden geliyor? O ailedeki öncelikler neler? Değerler manzumesi nasıl? Hı. Kendi tecrübene ve birikimine güvenme. Yeterli değil. Aklı erenlerle istişare et. Onu tanıyanlarla, o aileyi tanıyanlarla istişare et. Acele etme ya, telaş etme. Duygulara da çok fazla kapılmamak lazım. Hissi ve nefsi işlerin sonu hüsrandır. Sevmeden olmaz tabii, gönülsüz olmaz. Evlilik gönül işidir ama sadece duyguyla, çok sevdim falan filan geçiniz bunları yani. Hmm. Ben çok sevgiler gördüm ya. Çok, çok sevgiler gördüm. Hocam sen de aşka saygı duymuyor musun? Geç onları ya, bırak şimdi bana mı anlatıyorsun aşkı meşki ya? Allah Allah. Bir akıllı ol canım, bir düşün bakalım ya. Fakat yani şüphe varsa, e, gönül rahat değilse e, acele etmesinler, beklesinler.
Evet.
Aman, aman.
Evet.
Allah'ın hatırını in, göz ardı ederek e, iş olmaz arkadaş. Evlilik ahiret işidir. Evet. Dünya işi değildir. Doğrudan doğruya ahirete yansıyan bir ameliyedir.